Evet gençler, sabah saat 8.30 gibi koşmaya çıktık biraz. Yeni bir gün, yeniden bir gün. Erdek'teyiz. Bugün Erdek'in etrafını gezeceğiz. Şöyle güzel bir manzara çektim size. Sabah sakin, huzurlu bir sahil, kumsal. Evet, daha yeni videoların gelmesi için destek olmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Spor koşumu da yaptım. Şu an Erdek'in etrafını çekeceğiz. O yüzden beklemede kalın.
Okay, let's go.
Nereye gidiyoruz Ertuğrul? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Kapıdağ'da. Kapıdağ köylere gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sıkışık bir yolculuktan sonra Kapıdağ köylere geldik. Çok harika bir yer burası da. Görüyorsunuz. Kapıdağ köyler Erdek'in etrafında kalıyor. Bugün buraları gezeceğiz akşama kadar. Ondan sonra yarın başka bir yere, Çanakkale ya da başka bir yere. Arkadaşlar nasıl karar verirse ona göre hareket edeceğiz. Beklemede kalın. Harika bir kumsala geldik. Tertemiz Ege Denizi arkadaşlar burası. Bundan önceki videomda Akdeniz diye yanlış tanıtmışım. Arkadaş, şakacı arkadaşım yalan söyledi bana. Harika bir kumsal. Bakın. Evet. Tertemiz deniz. Ne güzel. Kumsalı tertemiz görmek ne güzel. Etrafa temizliğe özen gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, şu anda Kapıdağ köylerindeyiz. Buradaki sahilde yürüyoruz, geziyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Dağları görüyorsunuz.
Çok harika yerler. Burada bir evin olacak değil mi Ertuğrul?
Kesinlikle. Olması gerekiyor, evet.
Yani manitayı alırsın gelirsin var ya. Tam kafa dinlenme yeri arkadaşlar. Ormanlarımıza özen gösterelim. Her türlü yangın çıkarıcı şeylerden uzak duralım arkadaşlar.
Yerlere çöp atma.
Aynen, yerlere çöp atmayalım. Bakın tertemiz kumsal, tertemiz sahil, tertemiz su. Evet arkadaşlar, Kapıdağ köylerin devamını çekiyoruz size. Şu an Turanlara geldik. Çok harika bir manzara var burada.
Ali, indir telefonu az.
Çevir, arka tarafı çevir de görsünler. Bu kamera sen
Yanımda arkadaşlarım var. Şoförümüz Ümit Bey. Abo her şeye isyan eden Zehra. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoların hakkını verelim. Abone, beğeni unutulmasın. Şimdi yine arabaya bineceğiz. Biraz daha yukarı geçeceğiz. Ve oradan yine manzarayı daha iyi çekebilmek için orada da duracağız. Kendinize bakın şimdilik. Evet gençler, ormanlık alanına geldik. Şelaleye gidiyoruz şimdi. Şelale nerede? Ormanlık alanında bayağı güzelmiş. Bayağı yol geride bıraktık. Arabayla yaklaşık bir 40 dakika arabayla Turanlardan ormanlık alanına geldik. Şelaleye doğru geçiyoruz. Arabayı park ettik. 5 dakikalık dediler ama 5-10 dakika oldu şimdilik, bakalım. Şelaleyi daha göremedik. İnşallah göreceğiz. Erdek, Turanlar, Turanlardan sonra ormanlık, ormanlık alanında şelale varmış. Şelaleye geldik.
Evet gençler, görüyorsunuz ormanlık alanında hep zeytin ağaçları var. Çok harika ağaçlar, kutsal ağaç, zeytin ağacı. Hep zeytin ağaçları var. Ve şu an şelaleye doğru gidiyoruz. Daha varmadık. Şöyle bak göstereyim. Zeytin ağaçları. Arkamdan ayı çıkmasın bir anda. Tam derken arkamdan wow bir ayı. Çok harika yerler ya. Tabi buralara yakın bir evin olacak. Geleceksin. Tatilin alasını yaşayacaksın. Arkadaşlar, şelalenin sesi geliyor. Bakın. Sanırım yakınız şelaleye. Çok harika bir manzara var burada. Ve mutlaka gelin. Erdek, Turanlar, ormanlık alanında şelale. Mutlaka gelmeniz lazım. Şelalenin suyun sesini duyuyorsunuzdur. Şelaleye yaklaştık. Tam mangal yapma yeri. Bilseydik mangal da getirirdik ya. Evet, buraya gelenler, bu videoyu izleyecek olanlar ormanlık alana, şelaleye gelecek olursanız yanınıza mangal getirin. Harika bir manzara burada. Her şey yapabilirsiniz. Sonunda arkadaşlar şelaleye geldik. Mis gibi değil mi ya? Suyun sesi huzur verici, dinlendirici. Biraz tehlikeli yollar ama. Evet arkadaşlar, şelaleden ayrılıyoruz. Fotoğraflarımızı çektik. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Biraz acıktık. Bu videoları size kayıt yaptığım için bana teşekkür edeceksiniz biliyorum. İzlerken teşekkür ediyorsunuz biliyorum. Çok teşekkür ediyorum destek olduğunuz için. Bakın.
Evet arkadaşlar. Ormanlık şelaleyi geçtik. Arabayla geldik. Şu an yemek yiyeceğiz. Yemek yiyebileceğimiz bir yer bulduk. Buranın manzarası da ayrı bir güzel. Görüyorsunuz. Yani buranın her tarafı güzel olur mu ya? Cennet gibi bir yer. Tam kafa dinlenmelik yer. Etrafı çekeyim size. Yaklaşık 40 dakika arabayla yine şelaleden restoran bulabileceğimiz bir yere geldik. Ve çok harika bir yer. Bakalım.
Evet arkadaşlar, Ormanlık Şelalesi'nden indik. Şu anda
Nasıl şelale?
Şelale güzeldi. Fena değildi. Biraz derin olsa daha güzel olurdu ama derin değildi.
Derin olsa yüzmek için değil mi? Sen de sağ sol yüzün ya.
Yüzmek için
Aynen, şu an ocaklara geldik arkadaşlar.
Ocaklarda.
Yemek yiyeceğiz. Bakalım yemek yiyebileceğimiz bir yer mi? Sordunuz mu? Neredeydi yemek yeri?
Neredeymiş?
Nerede mi?
Yani.
40 dakika sürdü mü arabayla oradan buraya kadar geldiğimiz şelaleden buraya? Sürdü değil mi?
Sürmüştü.
Bir saat değil mi? Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz her yerde Serdar Ortaç. Mikropları at. Şuraya göstersene. Oğlum burası şey ya, bizim otelin orası. Sabah geldiğim yer burası ya.
Harbi mi?
Evet. Evet arkadaşlar, yemek yiyebileceğimiz bir yere geldik. Et şiş porsiyonu 300 TL. Gayet makul bir fiyat değil mi? Balık 250 TL'ydi. Hani fiyat bilgisini veriyorum, anladınız mı? Buraya geldiğinizde. Seneye kadar değişebilir her türlü ama saçma insanlarla tatile hiç gitmeyin. Yani biz yaptık diye demiyorum. Hiç yapmayın bunu, anladın mı? Yani mikropları atın gitsin. Serdar Ortaç'ın Ortaç'ın diye biri Az ileride.
Bizim otel nerede aga? Az ileride mi?
He.
Saçmalama oğlum az ileride.
Vallahi.
Oğlum sen yanlış yere geldin.
Abi ne yanlış yeri ya? Aynı yerde yerinde.
Oğlum ta ne kadar geldin?
Sabah buradan koştum da.
Bayağı koşmuş olabilir.
Evet arkadaşlar. Erdek'teyiz. Her yerde kedi var biliyor musunuz ya gerçekten. Yeni varlıklar bunlar. Kedi köpek. Çok iyi besliyorlar gerçekten. Bu konuda takdir ediyorum onları, değil mi Ertuğrul?
Evet. İşte kaçmıyorlar aynen.
Ne besliyorlar? Kediler hiç kaçmıyor yani. Nerede masa varsa kedi de vardır kesin. Evet arkadaşlar. Yemek yiyeceğimiz yeri bir türlü seçemedik doğru düzgün. Ne yesek diye düşünüyoruz arkadaşlarla. Açız biraz. Yine Erdek Meydanı'na geldik. Bir yaklaşık 4 saat falan gezdik. Şelale melale derken, ormanlık, ocaklar, köy möy derken yine gidiyoruz dolaştık. Arkadaşlar buna göster. Abi selamünaleyküm. Kilolu mu tane mi?
Tane 100.
Öyle mi? Ne kadar?
Bunlar 3 tanesi 100.
3 tanesi 100. Kolay gelsin abi. Ne var burada? Çiğ köfteci var.
Bir şey alacağım akşam.
Siz kimsiniz hanımefendi?
Erik, çilek, meyve daha.
Evet.
Havuzun başında fotoğraf çekeceğim. Onu çekersen paylaşabilirim.
Tamam.
O benim sanatım.
Tamam. Çekilde biliyorsunuz.
Video kaliteni arttırmaya geldim.
Şuradan çek.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Biz de yerli insanlarız ama işte millet ters ters bakıyor yani.
Hayranların
Bakın.
video çektiğimiz için.
Hadi. Kapatabilirsin. Burada yiyelim yemeği. Yemeğimizi yiyoruz burada arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Evet gençler, yemeğimizi yedik. Ne yedik?
Şimdi ne yedik? Tavuk dürüm yedik. Şimdi de otele geçip yüzeceğiz.
Ekmek arası. Otele geçeceğiz. Biraz da yüzelim. Çok sıcak. 30 kaç derece bilmiyorum ama herhalde vardır bir 36. Çünkü dünden daha sıcak değil mi?
Evet bugün böyle.
Dünden daha sıcak. Burada şöyle kapalı çarşı değil de çarşılar var. Abimizi görüyorsunuz. Meyve satıyor. Az önce sakal tıraşı olayım mı diye fikir sordum. Diyor ki iyi gözüküyorsun. Bak abi diyor yakışıklısın diyor. Buna senden daha iyisini görmedim diyor.
Bence gerek yok abi. Böyle çok yakışıklısın böyle.
Ha görüyorsun da adam övüyor beni ya. Yani Bir de gideceğimiz berberi beğenmedim yani. Adam şöyle bir jilet vardı elinde, birinin alnını düzeltiyordu, dedim lan bu bizi kesin bozar. O yüzden hiç bozmayalım biz. Meyve bulmaya çalışıyoruz. Çilek milek derken hep burada karpuz şey var, kavun var. Bakalım nerede bulabiliriz. Bizimkiler hangi tarafa gittiler Arthur?
Hiç bilmiyorum ama.
Evet.
Bunlar burada yoktur ya. Ziraat diyorlardı. Ziraat nerede?
Ziraat. Ziraat. Bu tarafta herhalde. Gel bakalım.